Merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizlerle beraber Far Cry 3. 1. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Birkaç 3-5 tane oyun oynamıştık sizlerle beraber. Bu 6. oyunumuz galiba. Benim toplamda 70 tane videom var. Bu bizim 6. oyun videomuz galiba. Çok güzel bir oyun olacağını inanıyorum. Yani ben bu oyunu daha önceden yüklemiştim. Yani çok güzel oyundu. Bu oyunu ben bir günde bitirmiştim hatta. Gözlerimin altı morarmıştı, hiçbir şey görememiştim. Yani azıcık kısık bir gözle bakmıştım her yere. Ve bir günde bitirmiştim işte ben bu oyunu. Neyse, Far Cry 3'ümüze başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ben tabii ki de yeni oyun diyeceğiz. Kayıt 1 olsun. Maceracı, hırslı savaşçı. Tüm alanlarda uzman oyuncular için. Bu arada şu arkadaşımız Vaas arkadaş. Benim face'imde olan adam fotoğrafı. Bu kim? Evet, savaşçı. Tüm alanlarda uzman oyuncular için. Hırslı, bu tip oyunları arada bir oynayanlar için ideal. Maceracı. İlk kez bu tip oyun oynayanlar için en basit deneyim. Tabii ki de hırslı arkadaşlar. Ben bu oyunu çok oynadım ama pek de zor olmasını istemiyorum o kadar. Yani bu oyunun hilesi de var. Ay. Mikrofon düştü. Mikrofon düştü arkadaşlar. Ay, mikrofonu kapattım ya. Mikrofon düştü arkadaşlar. O kadar çok komiğime gitti ki. Haydi Far Cry 3 serimiz hayırlı olsun.
To my brother Riley for getting his pilot's license.
Hayırdır la?
Where the hell is that motherfucker?
Evet, keyif yapıyorlar.
To my father's black card, to my black card.
Grant, Riley, Lisa, Oliver, Daisy, Kate.
God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old.
Zor saymak.
<laughs> Yeah!
<laughs> Ah. Fuck you var diyorlar la.
Go. Did he fucking passed out? Hold the door! Yo, Jason, get in, get in!
Bizi biliyorsun bütün adamları biz bir adaya düşüyorduk. Biz bir adaya düşüyorduk arkadaşlar.
Crazy, huh? Hmm?
Vaas tutuyorum şu an.
Jumping out of airplane. Like bird. That is crazy.
Evet, bu oyunu anlatayım size.
I like this phone.
Bizim arkadaşlarımız kaçırıldı arkadaşlar.
It's a nice fucking phone.
Bizim arkadaşlarımız kaçırıldı.
What do we have here? Grant
Biz onların hepsini kurtaracağız. Grant'ı kullanırken, kurtarırken Grant boğazından kurşun yiyor.
and Jason. From California.
Bu arada arkadaşlar altyazıyı açmamışız. Video. Yok, burada değil. Görüntü ayarı. Ay, video kalitesi. Hayır. Kontroller. Hayır, oynama. Hayır. Ses. Hayır, Allah Allah. Altyazılar. Ha tamam, buradaymış. Türkçe başka ne var? Polski, Portuguese, Netherlands, Dansk, Svenka, Norsk, Esperanto, Devşur, İtalyan, Fransız, Türkçe. Tamam, devam edelim.
Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things. Oh. I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend?
Arkadaşlarıma yaptığın gibi senin de dilim doğramamı ister misin?
Shut the fuck up! Okay?
Bir sus.
I'm the one with the fucking dick.
Küfür bile diyor adam ya.
Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch.
Sana bakıyoruz, ne istiyorsun ya?
Shut the fuck up or you die.
Allah Allah, biz kontrol ediyormuşuz lan. Aa evet, biz kontrol ediyoruz.
What is it, Jason?
Hayırdır la?
Jason, what is it?
Seni öldüreceğim oğlum.
Why aren't you laughing now like you did up there?
Seni yeminle billahi öldüreceğim seni bak.
What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance.
Jason, Jason. Benim ismim Jason yeğenim, sen kime çattın?
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger.
Beni buraya attın, hayatının hatasını yaptım.
But I had mine
Vaas.
down here.
Demin izledik ya şey, sonunda sakinleşiyorum sen ben ve şu sert abi.
It's okay. I'm gonna chill. I'm gonna relax because you, moi,
Fidye paramızı beklerken birlikte çok eğlendik.
tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Hadi lan. Arkasından Hoyt da geliyor abi.
Stop scaring the hostages.
Hoyt da gelsin insan.
I need you to take care of the rejects. I see that you two pieces of fucks are more entertaining than your friends.
Arkasında Vaas'ın askeri de duruyor.
Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man.
Grant şimdi şeyi çağıracak. Ay. Biz adamı çağıracağız. Grant da böyle adamın kafasına vuracak, işte bir şeyler yapacak. Anahtarı alacak, çözecek, çıkacağız orada.
Fucker.
Evet, bizim de şeyimizi çözdü.
I don't think so. You and the others. How? Working on it. Call the guard. What? Guard.
Hey, over here!
Hey baksana dedi. Bizim adam Jason.
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Ne var? Niye küfür ediyorlar ya?
Holy fuck, he's dead.
That is what they teach you in the army.
Bizim Grant vurulacak Vaas'ın yüzünden.
Follow me.
Öl lan öl. Godomunun gerizekalısı. C'ye basacağız.
Keep low. Stay close. This is insane.
Bullshit! Why did I lie about Jackass.
Yapabiliriz de yapamayabiliriz de. Çok heyecanlıyım şu an.
The burnout. And his parents are rich. We'll get more money for him than any of the others.
Umarım yapabiliriz. Yorulacağız lan. Evet, görülmedik, süper. Grant neredesin oğlum ya? Grant nerede kal?
He to do the bad thing.
Ya. Ya Grant ya. Öldürdün oğlum bizi ya. Gerizekalı ya. Allah'ım yarabbim. Adam yavşak yavşak geliyor ya.
Jay, you okay?
Yeah, I'm okay.
Bu delilik neresi delilik oğlum?
You're jackass. The burnout and his parents are rich.
Man.
We'll get more money for him than any of the others.
Gel gidelim hadi.
I see him!
Görüldük ya.
He's there!
Nasıl görülüyoruz abi?
Where's that shithead? Fuck me!
Delilik abi ya. Abi cidden delilik ya. Yükleniyor. Ne zaman yüklenecek artık? Biz önden gidelim hocam.
Jay, you okay?
Bullshit! Why would I lie about this? You're jackass. The burnout and his parents are rich. We'll get more money for him than any of the others.
Nasıl görülüyoruz ya abi? Biz bunu nasıl yapacağız? Ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, orayı yaptık. Ne diyor? Evet, burayı gördük artık. Ya eğilim.
Shit. Dogs.
Telefon çalıyor. Bir dakika.
Stop.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ses çıkarmadı ama.
What is that?
Ses çıkarmadık ki zaten.
Full of shit.
Stay quiet.
Sessiz oldu. Zaten sessiz ya. Tamam tamam.
Don't give that carnival work. But if you're going to give me that kind of food, expect what's coming back at you.
Evet, burayı da yaptık. Eyvah. Biz şunları bir alalım.
Grab our stuff and the map. Pick up that phone, too.
E basılı tuttum.
Reporting in.
Çekme, telefon, harita.
Hold on.
Keep moving.
Ne yapacağız? Evet, taş atacaktık, hatırlıyorum burayı. Şuradan bir yere taş atacaktık. Evet.
Damn. We need to get him out of our way.
Hani?
Throw a rock over there. Okay.
Hı.
Hi.
Interesting.
Okay. Work. Let's move. Okay.
Buradan mı? Startladık. Ne oldu lan orada?
Thought it sounded like something.
Orada ne oldu? Grant gelsene Grant. Lan Grant ya! Adamı deli ettiriyorsunuz ya. Gerisi kal Grant ya. Adam bekliyor orada ya. Allah Allah. Biz geçtik oraya, adam bekliyor bizi ya. Yok ya, böyle bir şey yok ya artık. 10 dakika olmuştur zaten.
Keep moving. Hold up. What? Damn. We need to get him out of our way. Throw a rock over there. Okay.
Attım abi.
Hi. Okay.
Geç Grant.
Let's move.
Grant geç.
Doing that. Hey! The prisoners got out!
Of. Cidden artık. Oh.
Moving.
Biz burayı geçemeyeceğiz herhalde. Evet arkadaşlar, çıktık.
Who's that?
Gördüğünüz gibi.
Marcos?
Oh. Of, attı bıçağı, tamam, kurtulduk.
Holy shit. Oh God, I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay?
Yesterday you were
Okay, I'm sorry.
Bu oyun çok güzel yani. Son bölümünde çok güzel sözler söylüyor.
cried more.
Yani o sözleri söylerken ta gözümden yaş aktı ya.
Memories that last a lifetime. Think about time.
Bismillah.
It's all very.
Oğlum çıksana ya.
So there we were, we sitting around waiting for him to come into the room.
Siz izleyin izleyin, ben sizin hayatınızı bozmayayım.
And before you know it, he had two others with him. We sat and we fucked all night long. I've never had such a good time.
Hide in the plants.
Yeah.
Yine mi taş atacağız?
This is a fucking nightmare, man.
In this gun right here, this is my favorite.
Nereye atacağız taşı?
We have to get past him.
Then you can do
It's all rock there.
Haydi bismillah.
no one can stop. When you have that gun, you can put it at someone's head and then they will know you are a very serious person. And when they come correct, you will see.
Grant git, Grant git. Grant git!
All right. Let's go.
Okay.
Darling was not shit. That whore didn't even clap.
Where are we?
It's our way out.
Bir türlü yetişemedik şu herife ya. Adamı yol mu açıyorlar lan?
I'm not a threat. No, please.
11 kasıyor şu an ya, of. Lan üstümüzden araba şey olmuş.
I'm not a threat.
İşiyor mu la adam?
No, please.
Neyse artık geldik oraya. Burada Grant vurulacak.
Where are we?
I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two.
Does it say where Riley is?
Bam.
We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
Bam.
No! Stay with me, Grant! Please, don't die! Hold on, Grant, hold on!
You're pretty much dead, You're pretty much phone.
No,
You're And I mean, you wanna fuck with me?
no, no, no!
You wanna fuck with me?
Grant! Grant!
I like that. No, I respect that. I'm gonna give you 30 seconds. And if this jungle doesn't eat you up alive, I fucking death! I said, get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
Ya leş gitmiş.
Run, Forrest! Run!
Oh, fuck!
Of, mermiler geliyor. Oo. Polisi.
No, no, no!
Kafa gitti.
I see him! He's dead! I gotta get out of here.
Aşağı mı düştük ya? Ay. Bu oyun beni çok deli etti ha. Hadi koşalım koşalım, koş koş koş. Koş Jay koş. Koş Jay koş. Jason adamsın lan Jason Brady.
I gotta get out of here.
Bardi. Jason Brady. Yaptık mı? Yaptık. Neredeyiz ya? Hiçbir şey gözükmüyor. Bismillah, o ne lan? Ayı mıydı lan o? Evet koştuk. Gittik.
Come on, climb! Climb!
Tırman tırman tırman.
I have to find Riley and the others.
Koşun ceylanlar koşun.
Please let them be alive.
Öldün lan sen. Güle güle. Koş Jason. Koş. Koş Jason. Koş. Ateş atma lan yerlere. Ya yok lan yok yok. Oh, oh. Oyun yeni başlıyor da. Oyun daha yeni başlıyor beyler. Kim lan o?
Evet.
Speaks to the warrior.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.